Sivas Kongresi Mustafa Kemal'in Amasya Genelgesi'ni açıkladıktan sonra bir çağrı üzerine Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işgale uğrayan Türk topraklarını kurtarmak ve Türk milletinin bağımsızlığını sağlamak için çağrılar aramak amacıyla seçilmiş ulus temsilcilerinin Sivas'ta bir araya gelmesiyle 4 Eylül 1919-11 Eylül 1919 tarihler arasında gerçekleşen ulusal kongredir. Sivas Kongresi'nde alınan kararlar, daha önce gerçekleştirilen Erzurum Kongresi kararlarını genişleterek tüm ulusu kapsar bir nitelik kazandırmış ve yeni bir Türk devletinin kuruluşuna temel olmuştur. Bu nedenle Sivas Kongresi'nin Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki önemi büyüktür. 4 Eylül 1919'da milli egemenlik ilkesine dayalı yeni Türk Devleti'nin kuruluşuna temel olan Sivas Kongresi toplandı. Kongrede vatanın bölünmez bir bütün olduğu konusunda millet temsilcileri ortak bir karara vardılar. Sivas Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları ise şöyle. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür ayrılamaz, manda ve himaye kabul olunamaz. Sivas Kongresi sonuçları ülke çapında büyük coşkuyla karşılanmış, milli hareketin her yerde egemen olduğu düşüncesi giderek güç kazanmıştı. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Anayasasında yer alan Türk vatanı ve milletin bölünmezliği ilkesinin milli ve hukuki dayana hala yaşayan misaki milli ruhudur. O yüzdendir ki Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı Sivas tarihte olduğu gibi bugün de hala o ihtişamlı günlerini yaşamaktadır.